I wish a void opened in the air. Just suck me up, cause I really, I really don't care.
Yürü.
M F düşmedi zaten elinde.
Çık geri pot.
Önün vur. Aldım.
Dön geri yetmiş sür.
Aynı anda kaldırdım
Turgut D B'li.
Tekle direkt.
oğlum.
Bak Turgut D B diyor. Tekle şu adamı. Gezme yanımda. Uyuma dayı, adam D B. yetmiş önüm hazır. Bas gide bas vur seni.
Fulledim.
Vur. Yık şunları. Sağ tarafa gate hazır. Geç. Çifle. Püskür. Vur staff. Staff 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 staff. Pot aban. Pot aban. Staff.
Çektim manalarını.
Staff.
Aldım bir K.
Fulledim.
Eser. Bekle. Hayır. Görünmezlik pot hazır. Bas. Dur şimdi. Gel sağlı. Boomlara gel sağ sağ sağ. Durma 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 durma. Durma durma durma. Gel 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 gel. Arka gel yürü yürü koş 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 düz yürü. Master'ı bas çifle. yetmişler dümdüz koş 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 koş. Sollu sollu hazır. Bas hepsini vur. Vur. Oh. Oh. Çık geri sonra. <laughs> Çık geri. <laughs> Çık geri. Arkana dön püskür.
Fulledim.
Çifle. Vur hepsini.
Geldi kür.
Pot basarsın.
Aldım bir K daha.
Vur hepsini. Vur vur vur. kırk dördüne kadar vur. Pot bas. Vur hepsini vur.
Eser bende.
General Zetek. Kalista.
Tekledim. Bir daha tekledim. Lan tekleyin Allah aşkına.
Geldi kür. Fulledim.
Kafana püskür. Vur yetmiş altmış. Vur kırk dördüne kadar. kırk dördüne kadar vur. Devam et staff'ına.
Fulledim.
Biraz açsınlar adamlar üstümüze gelsin. Süremiyorlar. Yürü şimdi. Bak tam düz yetmiş koşuyoruz. Koşma. Gel sağlı. altmış bas, kırk dört bas.
Fulledim.
yetmiş harcama. Başka yere vuracağım yetmişi. Çık geri.
Aldım.
Oğlum şu sağ duvarda bir vurma. yetmişler on gelecek mi? Seri söyle.
Var var.
Koş. Düz yürü bak. Tam önüme yetmiş hazır. Koş koş bak tam önüme sağ yetmiş hazır. Ağaca doğru. Bas. Çık geri.
Fulledim. Aç tekini al.
Çık.
Abi sana helal olsun ya.
Heyecanla nasıl sıyırdı alsak?
Gel. Aldım A S K'yı. yetmişler onların taraf hazır. Buradan. Adım at koş. Bas. iki de bas. Vur iki tane.
Bir tek daha.
Çok güzelsin. Çok güzelsiniz. yetmiş koş önüme. Dümdüz hazır. Arkaya bas hepsini vur.
Vur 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 vur.
Aldım bir tek daha.
on numara el bu arada.
Aşık tekini aldım. Bir K.
Muazzam el böyle var ya. yetmişlerin aşağı adım at, koş durma ağaca doğru. Tek nova. Bas. İki parti ölmesi lazım, çık geri.
Fulledim.
Tek at çık gel.
Aldım bir K daha.
Arkana altmış dön. Bas kırk dörtte bas.
Ömer tekini aldım.
Pot basarsın. altmış kırk dört vur.
Aldım tekini.
Çık sonra geri.
Aldım. Şimdi döndü oğlum.
Çök gel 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 gel. Güzelsiniz. Aferin size.
Ömer.